O adamı.
Gösteriyor.
Kaldır kaldır, kalk ayağa, kalk kalk kalk.
Aa. Aa.
<laughs> Evet.
Yazık. Bitti.
Son görüntüleri <laughs> arkadaşımızın.
Ahmet abinin çok güzel cümlesi var. Böyle sen ayağa kalkınca yazık.
Sonra yarın yuva yıkan. <laughs>
Senden hoşlanıyor. Peki.
Eyvallah kardeşim, helal olsun.
Deniz Sönmez sormuş. Deniz Sönmez, siz hiç Akbil'inizin aktarma indiriminden yararlandınız mı? Bir saat içinde iki ayrı toplu taşımaya ard arda binersen ikincisi indirimli oluyor demiş.
Tabii ki de. Aynen.
Sağ olsun.
<laughs>
İkinciye bilmiyorum genelde.
Ya da
<laughs> İlk bir kere de.
Ahmet abi sağ olsun dedi. <laughs>
metrobüste de iade var canım. Ay, hepsini bunlarda.
Sen metrobüs mü kullanıyorsun?
Tabii tabii. Yani.
Ben metroda kullanıyorum bu arada ya.
Metroda mı? Vallahi.
Metro kullanıyorum ya. Metro güzel.
Herhalde ya.
Ben de kullanıyorum.
Aa.
Ben de kullanıyorum.
Metro güzel. Metroda sorun yok. Ben metroya bindim bir kere.
Ben de kullanıyorum.
Yalan.
Şaka yaptım. Tabii ki de kullanmıyorum ya.
Ya bayağı yalancılar.
Yalan.
Gerçekten kullanmıyorum.
Şu halktan olma çabaları şu
Şaka yaptım.
Evet.
anda.
Evet evet. Kimse de yemedi zaten.
Kullanmıyorum yani.
Sen yediler mi şu anda senin
Oo.
He.
metrobüse bindiğini?
Yediler biraz.
Yok canım, bilmiyorum.
Metrobüs biraz zor ama metroya gerçekten biniliyor.
Yok, metrobüse hiç binmedim ama metroya evet katılıyorum.
Ha.
Ben atla gidip geliyorum. Evet. Sarp abi evlilikten korktun mu demiş.
Yo, niye korkayım?
Yeah.
Yo, çok güzel bir şey. <laughs> Yok yok, evlilik güzel bir şey ya.
Oh no, not now. Evet.
<laughs> Vallahi güzel, biraz saçmaladım ben.
Nasıl abi evlilik?
Vallahi çok güzel abi ya, tavsiye ediyorum.
Vallahi.
Yani doğru insanı bulunca belki de. Ay ne kadar.
Ey, <laughs> ne güzel kelime.
Çok daha net ve rahat. Ya bilmiyorum ben sanki böyle her şey yeniden başladı.
Netliği biraz açabilir mi acaba?
Evet, netliği biraz açabilir miyiz?
Hani netlik. Kimi öpeceğim belli falan.
Abi bir defa.
Ne netlik ne?
<laughs>
<laughs> Hay, süpermiş.
Benim yani netlik. Kafam rahat.
Güzelmiş.
Tatile çıkacağım insan belli.
Vay vay
Aynen.
Bayramda görüşeceğim insan belli.
vay vay.
Evde yemek hazır.
Evet.
Ay netlik.
Evde yemek hazır.
Bir açalım onu.
Hayır, yani sevdiğin insanla her şeyi planlayarak kontrollü bir şekilde yaşayabiliyorsun.
Bu mudur?
Kiloma, sağlığıma mesela ben dikkat etmezdim. Bengi beni yönlendiriyor. Yani bana çok iyi geldi.
Diyetisyene
Alper Kul adamın evlilikten sonra doğum sırasında 9 ay boyunca <laughs> yaşadıklarından yaptığı oyun var. Şu anda onu oynuyor. Oyunun adı da Hamileyim. Ve Hamileyim'i bu adam yazdı yani.
Arkadaşlar hamileyim.
Abi nedir o oyun? Anlatsana ne yani?
Abi hamilelik çok enteresan bir süreç. Yaşayınca oyun yapmak istiyorsun. Çünkü kadının hormonları, normal alıştığı hormonları hamilelikte böyle enteresan bir şekilde değişiyor. Farklı bir insan ortaya çıkıyor. Farklı bir şey oluyor. Bir yarı delilik hali o.
Ya farklı açabilir miyiz acaba gerçekten?
Ama sen her konuyu...
Yani?
Sen de her
Ama sen
<laughs>
ne biçim
<laughs>
Ya
arkadaş ya?
Allah'ım.
farklı derken yani.
İnsanları Beyaz Show'da tanıyorum.
Bütün konular buna kapalı gibi geliyor.
Yani biraz
Üstü kapalı
Evet, açar mı?
açalım yani. Ne demek hormonlar yani?
konuşuyormuşuz gibi geliyor.
yani o süreci birlikte yaşıyorsun. O yüzden hamileyim. Yani ben de eşim hamile olduğu için hamileyim.
Selin Turan sormuş.
Siz de bayatlamış ojenin içine aseton döküp kullanmaya devam ediyor musunuz demiş. Bilmediğimiz bir konu.
Sarp cevap versin.
İlk defa duyuyorum ben böyle
Yani ne diyelim?
Ben de ilk defa öyle mi yapılıyor?
bir şeyi.
Eskiden
Bayatlamış ojenin içine aseton mu döküp açıyor.
Ya eski ama ben oje sürmeyi beceremediğim için yani o yüzden <laughs> hep
ha.
Oje bayatlıyor mu?
manikür yaptırıyorum.
Öğrenciyken yaptık.
Hoca bayatlar mı ya? Kim çıkartıyor bunları ya?
Oje bayat işte Pamela benimle evlenir misin? Kim bilmiyorum ama
Yine.
<laughs> Yine o
yine aynı arkadaş
Oo,
evlilik teklifi.
olabilir. Evet.
oradan gel.
Taktı kafayı o çocuk.
Ama evliyim.
Yavaş yavaş o. Pamela eşimden ayrıldım. Evet, aynı arkadaş devam ediyor.
Mesajla. <laughs>
Gizem Öner sormuş. Siz de yabancı filmlerde Türklerle ilgili bir şey görünce mutlu oluyor musunuz demiş.
Tabii ki.
Oluyor, oluyoruz abi.
Hemen bayrakları asıyorum ben.
Hı.
Semih Yavuz. Onlar da eve gidince çoraplarını çıkarıp avizeye atmaya çalışıyorlar mı? Semih Yavuz nasıl bir hayatın var?
Yani
Avizeye.
Önce ona sor. Nerede Semih Yavuz? Nerede?
Semih soru yazıp koşarak kaçmış.
Çin'e kaçtı.
İnternetten geldi belki de.
Evet.
Avizeye atmaya çalışıyor musunuz çoraplarınızı çıkar?
Ben onu yapmıyorum ama çorabı çıkartıp atıyoruz yani.
o babamın görevi.
Baban yapıyor.
Tabii onu baba yapar yani.
Benim eve girince ilk işim. Çorabı hemen avizeye. Alper Kul, saçınızı hangi şampuanla yıkıyorsunuz?
Tiner.
Ahmet Mümtaz <laughs>
Tiner. Ne dedi o ya?
Tiner.
Abi özür dilerim.
Sağ ol kardeşim.
Alper Kul asetonla açıyor.
Reaksiyon olsun.
Hakan Taş sormuş. Kağıt havlu makinesi sizi görmezse siz de alınıyor musunuz?
<laughs>
Ne kadar naif güzel bir soru.
Evet ya. Bir bozuluyorum ben. <laughs> Sen beni tanımadın mı filan?
Bozulursun. Elim Ha, ısrar mı ediyorsun?
Ben ısrar ediyorum.
Eli bir uzatırsın gelmez yani böyle.
Evet hayda filan. Bazısı aniden çıkartıyor.
<laughs>
Evet.
Ha bir de sensörlü tuvaletler var ya böyle.
Sinem doğru. Onlar da süpermarketten aldıkları tatlıların kabını açtıktan sonra ambalajda kalan tatlıyı yalıyorlar mı demiş.
Tabii canım. Haliyle.
Haliyle. O daha iyi aslında. Dibi güzeldir ya. Türkan Öngüder, film gişe yapmazsa kimi suçlamayı düşünüyorlar demiş.
Seyirci.
Ali Atay'ı ben suçlarım ya.
<laughs>
Alata seyirciyi suçluyor.
En temizi yani sonuçta.